Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Yine halkımızı yakından ilgilendiren müjdeli bir haberle karşınızdayım. Fakat videoya geçmeden önce kanalıma lütfen abone olup like atmayı unutmayalım. Aylık seksen yedi T L elektrik yardımı yapıyor. Sosyal yardım başvurusu nasıl yapılır sevgili izleyiciler? Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı ihtiyaç sahiplerine her ay seksen yedi T L'ye kadar elektrik yardımı yapıyor. Elektrik tüketim desteği adı altında yapılan bu yardım ile aylık gelen faturalarınızdan her ay seksen yedi liraya kadar düşürülmesi sağlanıyor. Peki elektrik tüketim desteğini kimler faydalanabilir? Sosyal yardım başvurusu nasıl yapılır? İşte sizlere bütün ayrıntıları aktaracağım sevgili izleyiciler. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı çeşitli sosyal yardım başlıkları altında ihtiyaç sahiplerine yardım etmeye devam ediyor. Bakanlık bu bağlamda Türkiye genelinde gıda, nakit, barınma, sağlık gibi sosyal yardımların yanında elektrik tüketim desteği, eğitim desteği ve diğer zaruri haller kapsamında ihtiyaç sahiplerine yardım elini uzatıyor sevgili izleyiciler. Aile Çalışma Sosyal Hizmetler Bakanlığı tüm ihtiyaç sahiplerine her ay seksen yedi T L'ye kadar elektrik yardımı yapıyor. Yapılan bu yardım ile evinize gelen elektrik faturasından seksen yedi lira düşerek geri kalan tüketim bedeli alınıyor. Örnek verelim arkadaşlar. Evinizde bu ay yüz T L elektrik faturası geldi diyelim. Bu sosyal yardım kapsamında olan vatandaşlar seksen yedi lirasını bakanlık ödüyor. Diğer geri kalan on üç T L'sini siz ödüyorsunuz. Kimler başvuru yapabilir arkadaşlar? üç bin iki yüz doksan dört sayılı Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Teşvik Kanunu ile iki bin yirmi iki sayılı altmış beş yaşını doldurmuş muhtaç insanlar, güçsüz ve kimsesiz Türk vatandaşlarına aylık bağlanması hakkında kanun kapsamında düzenli sosyal yardım almaya ilişkin verilmiş hak sahipleri kararı devam eden haneler faydalanmaktadır. Hane içinde kişi başına düşen gelir net asgari ücretin üçte birinden yedi yüz bir nokta otuz iki T L az olan haneler. Bakın arkadaşlar, eve gelen ücret yedi yüz bir nokta otuz iki T L'den az olacak arkadaşlar. Kapsam alanı düzenli sosyal yardımlardan faydalanan ihtiyaç sahipleri haneleri kapsamaktadır. Faturalar nereye nasıl yatırılacak? Herhangi, herhangi bir kuruma başvuru yapılmasına gerek olmayıp hak sahiplerini gösteri liste her ay Sosyal Yardımlar, Yardımlar Genel Müdürlüğü tarafından bütünleşik sosyal yardım bilgi sistemi üzerinden hazırlanmaktadır. Hak sahibinin T C kimlik kartı ile elektrik faturası ile P T T şubesine gitmesi yeterlidir sevgili izleyiciler. Başvuru nereye yapılması gerekmektedir? Başvurular Mernis adresinize bağlı Kaymakamlık Sosyal Yardım Hizmetler Müdürlüğü'ne giderek şahsen başvuru yapabilirsiniz. Başvurularınız için gerekli tüm detayları Alo yüz kırk dördü arayarak bilgi alabilirsiniz sevgili izleyiciler. Hanede bulunan kişi sayısına göre yardım miktarı. bir iki kişilik hanelere aylık yetmiş beş kilowatt, üç kişilik hanelere yüz kilowatt, dört kişilik hanelere aylık yüz yirmi beş kilowatt, beş ve daha fazla kişi hanelere aylık yüz elli kilowatt karşılığı T L olarak verilir sevgili izleyiciler. Elektrik tüketim desteği ne kadar süreyle verilir? Elektrik parası yardımı her ay düzenli olarak verilir. Durumunuzda belirtilen şartlara göre iyileşme olmadığı müddetçe bu sosyal yardım kapsamında her ay seksen yedi T L'ye kadar elektrik parası yardımı alabilirsiniz sevgili izleyiciler. Bizleri izleyip ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki müjdeli haberimde görüşmek üzere sevgili izleyiciler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. İyi günler arkadaşlar. Sağ olun.